Ya Sami abi, bu evde kimlerin yaşadığını öğrenmenin... Evet, bunu öğrenmenin bir yolu olmalı ya. Bir şey düşünmemiz lazım. Ah! Sami abi, Basri abi, buldum ben. Yangın çıkartalım. Çünkü yangın çıkınca kimse evde kalmaz. Herkes dışarı çıkar kurtulmak için.
Leyla. Vallahi helal. Ne kadar güzel bir şey söyledi değil mi? Öyle lan! Burada kimler oturacaktı? Koca binayı mı yakacağız?
Ne yapalım düşünüyoruz ya. Allah Allah. Sanki sen Albert Einstein'sın. Çok zekisin. Bul bir şey, bul o zaman. En çok merak eden sensin.
Oradakilerin kim olduğunu öğrenmemeniz belki de sizin için daha hayırlıdır.
Ha. Neden be?
Öğrenmeniz gerekse öğrenirdiniz. Demek ki öğrenmemeniz daha hayırlı.
Ya Basri abi, aman be Basri abi ya. Ne? Ya öğrenmenin ne zarar olabilir ki abicim? Bir de affedersiniz de, değil mi Sami abi? Nedir bu gizem ya? Nedir bu gizem kardeşim? Neyi saklıyorsun? Neyi kimden saklıyorsun ya?
Evet.
Biz çok güzel bir mahalleyiz.
Ha.
Baba oğul gibi hepimiz.
Tamam, sırnaşma, şey yapma o kadar, değil. Tamam, evet, devam et, devam et.
Birbirimize destek oluyoruz burada biz.
Ha.
Sevgi yumurtu, yumurtu, yumurtu yiyoruz biz. Ya ne oluyor? Çık dışarı kardeşim. Çık dışarı, kendini göster. Gel şu pastaneye. Şu pastanenin nimetlerinden faydalan.
Evet.
Poğaçaları, poğaçaları, sütlaçları, keşkülleri. Her biri birbirinden güzel. Gel. Vallahi ben ödeyeceğim ya. Vallahi ben ödeyeceğim ya. Ay, ben ödeyeceğim ya.
Ne dedin?
Ben ödeyeceğim ya.
Denge dediğimiz şey hep bildiklerinle değil, bazen de bilmediklerinle sağlanır. O yüzden bazı şeyleri olmuyorsa oldurmaya çalışmayalım. Evet, denge bozulursa, zorlanırsa kainatın huzuru kaçar. O yüzden başka şeyleri merak etmekten öte insan ilk önce kendini bilmeli, kendini öğrenmeli, niteliklerini sınamalı ve her şeyden önemlisi, her şeyden önemlisi sonunda bir hiç olduğunu kabullenmeli.
Hiç mi?
Evet.
Ne burada? Niyazi bir hiç olabilir ama ben bir hiç değilim bir kere.
Affedersin Sami abi. Affedersin. Her yerimden nitelik akıyor benim.
Hemen kızma Sami. Koskoca Mevlana Celaleddin Rumi bile kendini bir hiç olarak tanımladı. Kendini tanımak için birçok acı çekti, emek harcadı ve nihayetinde hiçe erdi. İnsan kendini çömlek gibi görmeli. Nasıl ki çömleği tutan dışındaki şekli değil, içindeki boşluksa, insanı ayakta tutan şey de benlik zannı değil, hiçlik bilincidir.
Vay be. Vallahi Basri abi. Senin kesin var ya mekanın cennet ha. Bu kadar şeyi böyle güzel şey anlatmak.
Ha, ne anladın hemen şey yapıyorsun? Ne anladın? Ben hiçbir şey anlamadım. Ya vallahi sen konuşunca ben hiçbir şey anlamıyorum. Yeminle anlamıyorum. Vallahi sen konuşunca bir tane tercüman lazım bize. Hiçbir şey anlamıyorum arkadaş. Ne diyorsun hiçbir şey anlamıyorum. Hiç hiç hiç. Yani hiç diyorsun şimdi sen o evde oturan hiç kimse yok mu diyorsun? Onu mu söylüyorsun?
Oradaki yabancıyı değil, içinizdeki yabancıyı tanıyın. O evin perdelerini değil, benliğinizin perdelerini aralayın. Sizi huzura kavuşturacak olan budur.